Çocuklar yerlerini aldı ve sabırsızlıkla bekliyorlar. M. Lily'de, S. Mary'de ve en büyüğü Andy'de. Of ya, yine en az bende. Ups. Andy, çok ama çok şanslısın. Acı biber, tamam. Hmm, çok acı. Neyse ki çok az. Ateş bastı. Of, geçti. Şimdi size bakacağım.
Ooh.
Hadi Lily, başaracaksın. Tamam, daha bir ısırık yapacaksın. Bu çok acı. Çok kötü ya. Çabuk su, su verin. Hayır, hala ağzım yanıyor. Dilim kopuyor. Nasıl? Ben nasıl bunu yemeliyim? Çabuk bitirmeliyim. Hayır, olmuyor. Ağzımı hissetmiyorum. Ateş hissediyorum. Hayır, durun. Su nerede? Ben bittim. Böyle işte. Bir yudum daha. Andy böyle yapıyor. Ateş hissediyorum. Evet ya, çok komik. Şaka gibi. Su nerede? Güldürdün ya bizi Andy. Bir, iki, üç. Round başladı.
Oh.
Ölçüler de hazır. Yuppi, sonunda. Eninde en az. Evet, bingo, piyango. Şansa bak sen. Nasıl olur ya? Benim günüm değil galiba. E hadi, Bonibon'cum başlayalım. Am. Çok leziz. Çok güzel resmen.
Bir dakika. Bir aklıma bir şey geldi. Hadi biraz yeni tat katalım. Bu Lily için. Nyam nyam nyam. Hmm, şekerler. Şimdi Mary için. Of, bu ne tat? Neden böyle acı? Evet, hiç sevmedim. Çok kötü bonibonlar bunlar. Dokunma, zehirliler. Yok ya, baya iyiler. Hadi bakalım. Mini Lily'de. Maksimum Andy'de. Ve orta bende. Süper. Vay be. Evet, Andy, nasıl şanslıyız. Bu ne ya? Aç kalacağım. Tam isabet. Karnım iyice doyacak. Yavaşça. Tuz bile düşmüyor tavuğa. Hmm. Leziz. Çok güzel. Hadi bakalım. Oo, Andy'nin içinden canavar çıktı. Evet, yemek. Em, ne oluyor? Korkutuyor beni. Korkuyorum. Kızlar, ben doydum. Hayır Andy, bitir şunu. İçindeki canavar yoruldu. Bitti, otçul oluyorum. Alayım bunu. Bir ay boyunca et yemem ben. Galiba Andy kendisi bir hayvana dönüştü. Dikkat, hazır, başla. Yani orta küçük, büyük. Oley, yine kazandım. En büyük olan yine benim. Andy, galiba Mary kazandı. Sen bir sürü zeytinleri ye. Hadi hızlı, fark etmeyeceğim bile.
Üf, iğrenç. Galiba zeytinler çok da leziz değiller. E bakalım. Buldum. Lily de sonsuz bir tabak olacak. Evet, Mary haklı. Zeytin hiç güzel değil. Ne zaman bitecek? Bir tane de. Sonsuz bir tabak gibi bu. Yakalandın. Anlaşıldı şimdi. Dur sen. Al hediyeni. Umarım yeter sana. Oh Andy, şimdi haydutluğunu bedelini öde. Çabuk ol Andy, bu tur bitiyor. Of ya, şimdi daha çok yiyeceğim. Kandırmamalıydım kimseyi. Çiğne çiğne çiğne, yut yut yut. Finale geldik ve Andy de en küçük, en büyük olan Mary de ve orta Lily de. Tabak savaşı başlasın. Eyvah, ne yapayım? Sakız çok güzel ama çok az. Hiç şansım yok. Bak ben istemiyorum. Sen al. Oo, teşekkür ederim. Değmez. Hmm, muhteşem. Andy, bana da yardım etsen. Ben mi? Evet. Seve seve. Kızlar çok sağ olun. Sakız efsane. Hmm, çok mutluyum. Mary, hazır mısın? Tabii ki. Bekliyoruz. İşte bu. Evet. Çabuk ol. Çok komiksin. Andy, yüzünü bir görsen. Of ya, kızlarla her zaman tetikte olmalısın. Hadi çak kardeşim.
Ekşi şekerleri sevmem. Hubba buba en sevdiğim. Bende Fanta dağı var resmen. Bence bu jöle. O zaman sen başla. Seve seve. Hemen bunu alıp... O işte burada tatlı şey. Harika. Ama öyle sıkmak çok zor. Ben onu alıp böyle ağzıma dökeceğim. Harika bir şey. Ay, o elime ne oldu? Yapış yapış. Oh hayır, elime çöp yapıştı. Aa, sadece çöp değil. Aa, bunu nasıl koparacağım elimden? Neden koparıyorsun? Şimdi çöp insansın. Bağırmana da gerek yok. Bunu neden yaptın? Ay. Hiç komik değil ve acıttı bu arada. Açın hadi bakalım yemeğinizi. Kolayca, ben her zaman lezzetli yemekleri sevinirim. Özellikle bu nefis hubba bubba şeklinde bir jöle ise. Hmm, leziz. Ayrıca jölemden kocaman baloncuklar şişirebilirim. Bunu diğer tarafa yapabilir misin? Yoksa beni kirleteceksin. Iy, iğrenç. Tamamdır. Eğer jölenin lezzetli olduğunu söylüyorsanız ben yiyeceğim. Ama neden siz lezzetli bir şey aldınız ama ben böyle ekşi bir şey, berbat bir şey, bunu yemeyeceğim. Zorundasın. Ya neden böyle bir ceza aldım? Artık ağzımı hissetmiyorum. Görünüşe göre ona yanlış bir şey oluyor. O gözlük gerekiyor. Gözlüksüz göremiyorum. Çok parlıyor. Ah, ben takacağım. Biraz daha. Tamam, şu an endişelenme planım var. Hubba buba aromalı jölem bize yardımcı olacak. Büyük bir baloncuğu şişireceğim ve Hanna'nın üzerine. Hazır ol. Şimdi göreceksin. Oh, ne oluyor? İşe yaradı. Beni bu zehirli jöleden kurtardığınız için teşekkürler ederim tabii. Ama şimdi her tarafım kirli. Of ya, bugün kesinlikle benim günüm değil. Önce ekşi bir şey, şimdi kokuşmuş. Ama ben yine şanslıyım. Bakın şekerler. Ben de tam da acıkmıştım. Bu yüzden bu kare pizzaya hiç hayır demem. O zaman sen başla. Seve seve. Ama şimdi senden sosisleri alacağım. Onlar yuvarlaklar, demek benimler. İşte baksana.
Hmm, leziz sucuklar. Öyle olsun. Ben sade pizzaya da sevinirim. Bence sosissiz de çok iyi olacak. Oh, kokusu mis gibi. Hey, nereye? O benim pizzam. Üçgen parçayı kendin kestin. Ve üçgen olan her şey benimdir. Evet Sean, haklısın. Sucuksuz da çok iyi. Of ya. Dikkatli olmalıyım. Böyle giderse pizzam kalmayacak. Böyle yiyeceğim onu küçük küçük. Ay, buna baksanıza ağlıyor. Tamam, şekerlerimin tadını çıkarma zamanı. Bende bir kutu dolusu var. Ah evet. Ve hepsi çok lezzetli. Ah, biliyorum. Hepsini bir kere de nasıl yiyeceğimi biliyorum. Elektrikli süpürge yöntemiyle. İşte hortumum da var. Hazır. Başlayabilirim. Ay. Aa, sanırım biraz abartmışım. Yine bana mı? Ya ne olur ya? Aa, özür dilerim, bilerek yapmadım. Bu kokuşmuş peyniri yemek zorunda mıyım? Kapağı bile açmaktan korkuyorum. Çocuklar lütfen yapmasam mı? Yapmalısın. Of tamam öyle olsun. O zaman ben de burnuma bunu takacağım. Yoksa aksi takdirde ölürüm. Umarım bu peynirin tadı kokusu kadar berbat değildir. Ah, hayır yapamıyorum. Yapmalısın Hanna, sana güveniyorum. Hadi yardımcı olayım. Ah, teşekkürler. Keşke yardım etmeseydin. Ay. Sanırım Hanna başardı. Ama şimdi bu kokudan kurtarabiliriz. Ah evet, böylesi çok daha iyi. Başardım. Ben harikayım. Hadi çak. Aa, bundan sonra biraz sıcak olacağını hissediyorum. Ben bunu istemiyorum. Ama bende bir çeşit bomba var. Umarım tatlıdır. Ah, sonunda şanslıyım. Bende üçgen bir donat var. Hadi Hanna başla. Seve seve. Aa, nasıl da iştah açıcı. Dur bir dakika. İşte buna baksana. Bu pasta süsü yuvarlak. Demek benimdir. Hadi bana ver donatı, ben onu yiyeceğim. Hayır daha neler, o benim tatlım. Kurallar kurallardır. Oh baksana ne yaptın. Şimdi onu nasıl yiyeceğim? İyi ki merdivenim var. Donata ulaşmama yardım edecek.
Tamamdır. Yine de lezzetliydi. Ve tavandan da yemek çok eğlenceliydi. Sean, şimdi sen. Oh, ben mi? Oh hayır. Of kızlar. Umarım bundan sonra yanıp bitmem. Ah, bu cips çok acı. Aman tanrım, korkuyorum. Kokusundan bile sıcak. Tamamdır. Oldu olmadı. Aa, başlıyor. Olamaz, kendimi tutamıyorum. Hey, dikkatli ol. Aslında burada başka insanlar da var. Oh hayır, bomba. Oh, kendinizi kurtarın. Ah, söndüremiyorum. Ne yapacağım? Ah, Anna yakala. Ya neden ben? Sean sen yaktın, sen de yakala. Oh hayır, bu senindir Emily. Hayır, ben istemiyorum. Durun bir dakika. Demek bunlar sadece kurabiyeler mi? Ya neden korkuyorduk bu kadar? Ah, evet, en sevdiğim Oreo. Hadi millet, neden duruyorsunuz? Afiyet olsun. Kurabiye herkese yetecektir. Ah evet, bu sefer bir kutu lezzetli nugget aldım. Ve onlarla soslar da geliyor. Her sosu tatmak için hepsini böyle açacağım ve dökeceğim kutunun içine. Sonra ise karıştıracağım ve nuggetler çok lezzetli olacaklar. Biraz sallayalım. Ve şimdi ise yiyebiliriz. Baksanıza nasıl güzel oldu. Hmm. Leziz ve nefis. Oh, parmaklarınızı yersiniz. Doydum bile. Sıradaki kim? Ben. Beni bir sürü K F C'den but bekliyor. Hanna, seni anlıyorum. Challenge sırasında ben de acıktım. Bu yüzden şimdi seve seve bu butları bitireceğim. Ah, inanılmaz derecede lezzetliler. Ah, o kadar lezzetli ki duramıyorum bile. Harika. Ya bu ne böyle? Ben neden kemikler alıyorum? Ah berbat. Neden berbat? Sana çok yakıştı. Komik değil. Bu arada sadece beni kıskanıyorsun çünkü hala önümde kocaman ve çok lezzetli bir burger var. O kadar büyük ki onu nasıl yiyeceğimi bilmiyorum bile. Görünüşe göre onu parçalara ayırmam gerekecek. Ha, evet, bunun için tam da kazmam var. Hazır. Küçük burgerler yemek çok daha kolay. Hadi başlayalım.
İşte bu. Tadı hala inanılmaz. İşte böyle. Hepsini bitirdim neredeyse. Diğer yarısı kaldı. Vay be, neredeyim ben? Aa, sanırım biraz abartmışım. Aa! Sean, iyi misin? Aa, sanki evet. Lezzetli ve hatta eğlenceliydi.